Selamun aleyküm defineci arkadaşlarım. Artık çağ atlamaya karar verdik. Bu elimizdeki cihaz ekranda bakın M harfi yazıyor. Hedefi yakaladığı zaman altın, gümüş burada ekranda kendisi yazacak. Şu an bakın orada gümüşler var yerde, göstereyim size. Görün gümüşleri. Bunlar 100 senelik gümüşler. Gümüşlerimizin de eski olması lazım. Açıktaki gümüşleri görmesi için gümüşlerimizin 30 senenin üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Yeni gümüşlere duyarlı değil. Ama toprak altındaki manyetikleşmişlerin hepsini de yakalar. Onları da hiç affetmez. Şu an bakın ekrana da bakıyoruz. Şöyle. Alüminyum orada. Burak o gümüşleri al oğlum oradan. Al o gümüşleri oradan. Önce bir alüminyona tutalım. Bakalım ötecek mi? Şu an gördüğünüz gibi alüminyona hiçbir tepki vermiyor. Hiçbir tepkisi yok. Burak gümüşleri oraya koy oğlum. Şöyle çekeyim anteni. Önüne koy oraya. Ha, oraya koyduk gümüşleri. Evet. Şu an gümüşlere doğru çeviriyoruz. Gümüşlere geldiğinde evet şu an bakın görüyorsunuz silver. Gümüşlerden çıkıyoruz. Sustu. Gümüşlere geliyoruz. Silver. Gümüşlerden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Tekrar gümüşlere geliyoruz. Orada gümüşler. Çıkıyoruz gümüşlerden. Bakın burada araçlar var. Gördüğünüz gibi araçlara tutuyoruz. Hiçbir tepkime vermiyor araçlara. Gördüğünüz gibi. Hiçbir tarafa tepkimesi yok bu cihazın. Şimdi tekrar gümüşlere tutuyoruz. Gördüğünüz gibi silver yazıyor. Tekrar gümüşlerden ayrılıyoruz. Tekrar tutuyoruz kardeşim. Silver yazıyor. Şimdi bunu farklı köşeden yapacağım. Yani aracın oradan, şu siyah kamyonun oradan yapacağım. Dört köşeden yapacağız. Efendime söyleyeyim. Şu araba geçsin buradan. Sokakta yaptık biz bunu. Şimdi gümüşlere doğru bırak, şu tarafa gel oğlum. Buraya bırak, oraya gümüşleri bırak. Bu tarafa gel. Yanıma gel, buraya gel. Gel bu tarafa gel oğlum. Şimdi oradan buradan tutuyoruz gümüşlere. Şu an tuttuk. Gördüğünüz gibi silver yazıyor. Bakın şu an silver. Ayırmadım gümüşler. Bak şimdi gümüşlerden çıkıyorum. Tekrar gümüşlere geliyor. Silver. Gördüğünüz gibi. Şimdi Burak o gümüşleri suyun içine at oğlum. At o gümüşleri suyun içine at.
Tamam. Şimdi suyun içindeki gümüşlere tutuyoruz. Bakın gümüşler gördüğünüz gibi suyun içerisinde. Suyun içindeki gümüşlere tutuyoruz. Evet Burak. Şimdi tutuyorum kardeşim. Bak şimdi kaç. Evet şu an gümüşlere geliyor. Bakın. Suyun içindeki gümüşler silver yazıyor. Gümüşlerden ayrılıyoruz. Tekrar gümüşlere. Gümüşlerden bu tarafa yöne ayrılıyoruz. Tekrar geliyoruz. Gördüğünüz gibi silver yazıyor. Şimdi bu gümüş kapları o su dolu kabı al Burak. Su dolu kabı al oğlum. Şu duvarın arka kısmına git. O duvarın arka kısmına git abisi. Git o duvarın arka kısmına. Şöyle gidelim. Şu ileri koy bak. Ta ileri koy o tencereyi. Karşıya koy oraya. Bahçenin öbür karşıya koyun. Koy karşıya. Tamam uygundur. Gel kardeşim. Gördüğünüz gibi burada da 20 santim duvar var. Şimdi geri geliyoruz. Daha da geri geliyoruz yani. Şu duvara geliyoruz. Arayı çok açtık. Şimdi buradan gümüşlerimize tutacağız Allah'ın izniyle. Tam ortaya gelecek. Zaten şu ortada siyah saksının olduğu hizada kalıyor. Evet şu an gümüşlere geldik. Bakın silver. Ta karşıya. Karşıki duvara buraya görüyor musunuz mesafeyi? En az 20 metre şu an. Bakın silver. Çıkıyoruz gümüşlerden. Tekrar tutuyoruz gümüşleri. Gördüğünüz gibi silver yazıyor. Tamam arkadaşlar. Burada. Duvarın arkasında suyun içerisinde bakın. Silver. Dedik ya çağa atlayacağız diye artık kardeşlerimiz gümüşleri altınları bulsunlar. Şimdilik bu videomuz bu makinamızın videosu bu kadar. Kapatalım bunu. Ya da şöyle yapalım bir dakika. Burak o gümüşleri al gel abicim oradan. Al gel oradan gümüşleri. Al gel gümüşleri oradan kovayla beraber. Al gel oradan. Şu araç arkasına bırakacağız gümüşlerimizi. Biraz çabuk alalım Burak. Ha, getir abicim onları. Şu aracın arka kısmına bırak o gümüşleri. O gün bak tam oraya bırak, oraya bırak, oraya bırak, bırak. Gümüşleri de kaldır elinle göster şöyle gümüşleri. Bırak oraya gümüşleri. Gel şimdi buraya kardeşim. Gel buradan. Şimdi oraya tutacağız. Makinamız ha dur. Off ayarına geçmiş. Şu off'u kapatalım buradan.
Heh. O sesi kapattık galiba. Heh. Şu an açık. Bakın araç burada. Şimdi oraya doğru dönüyorum, arabanın arka köşeye doğru. Bakın aracın arkasından gümüşleri yakalıyor. Silver. Gördüğünüz gibi silver. Çeviriyorum. Bak gümüşlerden ayrıldı. Tekrar gümüşlere tutuyoruz. Gördüğünüz gibi silver yazıyor. İşte araç orada. Arabanın arkasında bakın. Kamera böyle. Silver. Arabanın arkasında. Bu cihazın çekimi bu kadar. Şimdi kapatıyoruz bunu. Diğer cihazımızı elimize alıyoruz. Burak getir o gümüşleri oradan oğlum. Getir oradan gümüşleri. Diğer makinamızı açalım. Diğer makinamızı açalım. Koy o gümüşleri buraya. Yere koy gümüşleri. Koy gümüşleri Burak. Şimdi dur abi. Telefondan arıyorlar. Cihazımızı açalım. Şu cihazımızı açalım. Sesini de açalım cihazımızın. Arama moduna şöyle getirelim cihazımızı. Dur. Elimde tek elle olmuyor ama olduğu kadar. Şimdi burada şu an arama modunda cihaz. Sesi açık mı cihazın? Sesi açık. Şimdi gümüşlere doğru getiriyoruz. Suyun içindeki gümüşler. Ayrılıyoruz. Bir daha getiriyoruz. Şimdi gümüşlerin üzerine gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi gümüşlerin üzerine gelecek. Geliyor. S harfini yakıyor. Silver yani. Gördüğünüz gibi bu da ikinci cihazımız. Bu cihazımızın da şimdi kapattık. Şimdi bu cihazımızı da Burak, bunu o tencereye koysan oğlum arkaya. Koy o tencereyi arkaya. Bakın bu da hiçbir yere tepkime vermiyor gördüğünüz gibi. Bir tepkimesi yok bu cihazın. Herhangi bir araca veya herhangi bir şeylere tepkime vermiyor. Bakalım kardeşimiz gümüşleri oraya koydu mu? Burak gümüşleri ileri götür. Biraz daha ileri götür paşam. Götür. Arkadaşlar görsün. Götür. Ha, oraya bırak. Tamam. Kaldır gümüşü bakayım içinde mi? Görsün arkadaşlar. İyice kaldır. Ha, bırak at içine at. Tamam. Şimdi gel Burak. Oraya tutayım ben şimdi.
Evet, şimdi cihazımızı elimize aldık. Şimdi bakın bu taraflara tutuyoruz. Hiçbir şey yok. Şimdi oraya geldi. Ötüyor. Bak şimdi oradan ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar oraya tutuyoruz. Ayrıldık. Şimdi bakın gelin bahçeye doğru tutalım. Onu görelim orada. Onu görelim orada. Hep beraber. Bakın şimdi gümüşler orada. Tutuyorum gümüşlere. Şimdi bu tarafa döndürüyorum. Gümüşlere tutuyorum. Gördüğünüz gibi alüminyona falan da ötmüyor yani. Alüminyonu görmüyor. Yani o alüminyonun kapağını da kapattırabilirim hatta. Alüminyonun kapağını şuradan alayım. Bırak onu. Bunu, şunu bırak. Bunu oraya bıraksana. Bunu oraya bıraksan tencerenin ağzını kapat orada. Kapat orada tencerenin ağzını. Kapat abicim tencerenin ağzını. Hadi gel bu tarafa. Seri ol, seri ol, seri ol, seri ol. Şimdi tutuyoruz oraya doğru. Tekrar tutuyoruz. Evet, şu an gümüşlere geldik. Bakın ağzı kapalı. Gördünüz mü? Tencerenin ağzı kapalı, içinde de su var. Okey. Şimdi bu tarafa döndük. Çıktık. Bakın bu taraflarda hiç yok. Sokakta yok. Tekrar oraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi orada tencerenin içerisindeki gümüşleri görüyor. Sistem bu. Bakın ayrılıyoruz. Tutuyoruz. Şimdi ben mesafeyi biraz daha açmak istiyorum. Şimdi şuradan tutacağım. Bayağı açtık yani 30-40 metre açtık şu an. Sokağa tutuyorum. Sokakta bakın araçlara tutuyoruz. Hiçbir tepkime yok aşağılarda. Hiçbir yerde tepkime yok. Şimdi oraya doğru tutuyorum. Duvarın arkasından yaklaşık 30-35 metre. Bakın şu an ayrılıyorum. Tekrar tutuyorum. İşte kardeşlerim. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Cihazımızı kapatıyoruz şu an. Cihazımız bu kadar. İşte iki cihaz da burada gördüğünüz gibi. Şu an buradalar ikisi de. Cihazlar burada. Almak isteyen arkadaşlar bizi arayabilir. 0532 170 64 92. Bu cihazlar bırak o gümüşleri getir oğlum oradan suyun içinden. Tencereye al gel hatta oradan. Bu cihazlar eski 50 sene üzeri olan gümüşlerin açık takıların hepsini yakalar. Ama bu yeni gümüşlere duyarlı değil. Çünkü kanun da buna izin vermiyor. Evlerde hırsızlık yapılıyor diye yasaklandı. 30 yıllık, 50 yıllık gümüşleriniz varsa getirin tutalım, yakalar. Ha, toprak altında manyetikleşmişlerin de hepsini yakalar. Çıkar Burak gümüşü.
Koy oğlum şuraya. Önüne koy, makinaların önüne. Bakın bunlar gördüğünüz gibi. Ha, bunlar 100 senelik. Bunlar ayrı. 100 senelik bunlar. İşte burada arkadaşlar cihazlar. Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Biz kardeşlerimize cihaz yaptık. Artık toprak altındaki hazinelere son. Tamam. Altınımız olsaydı gold diye yazacaktı. Ha, yeni altınımız var ama yeni altınları görmüyor. Eski Osmanlı altını olursa onu da getirip deneriz. Onu da görür yani, hiç affetmez. Allah'a emanet olun.